Ryan
Hepinize merhaba arkadaşlar, biz sizlerle birlikte
Kutu açacağız.
Bu arada arkadaşlar Edgar'ı bin kupa yapıyorum videosundaki Selim şu an aramızda ve konuşuyor.
hadi. Gale çıktı.
Merhaba.
Var sahte.
Arkadaşlar şimdi sıra bende, karakter çıkarana kadar yapıyoruz.
Evet, sonra bende arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu videoyu
Yeni bir konuğumuz var. Emir kendisi.
Evet arkadaşlar, bu videoya like atmayı, abone olmayı bir de
Emir konuş.
Gençler, siz evinizde böyle mi oynuyorsunuz ya?
merhaba.
Gerçekten evinizde böyle bağıra bağıra oynuyor musunuz?
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Hadi dostlar.
Durun.
arkadaşlar bir e, e, biz kafedeyiz şu anda.
Şey böyle böyle.
Biri e, bizi bize sessiz olun dedi.
Oğlum Ryan. Evet arkadaşlar bu
Arkadaşlar
Aç.
bir dakika.
ye, yeni bir konuğumuz var. Emir adı kendisi. Emir kendini tanıt.
Bir dakika. Ben arkadaşlar Emir kendisini tanıtmasını istiyorsanız bu videoya like atın, abone olun, bir de ve yorumda yorum yazın, bir de bildirim tuşunu paylaşmayı unutmayın.
Emir konuşsana.
üç saniye tutuyorum. Bunu yaparsanız Emir kendisini tanıtacak. üç, iki, bir.
Ve yaptıyız ve
Evet. Ve yaptığınız için Emir kendisini tanıtıyor. Söz Emir'de.
hmm,
Siz sorun.
Emir altı yaşında bir zeka özürlü.
Evet
Yani
Zeka.
arkadaşlar.
yalan söylüyor.
Arkadaşlar ee, arkadaşlar Ryan sizi bir dakika.
Evet, okuma yazması yok. Çünkü daha altı yaşındayım.
Evet altı, ben ben üç yaşında öğrendim.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Ben de.
Aa, bir dakika. Arkadaş, arkadaşlar Ryan hasta olduğu rağmen, hasta olduğu zaman rağmen size video çekiyor. Siz
Arkadaşlar ben de hastayım. Ve benim ateşim var ve eşim.
size bu rağmen derken Emir'de Emir'de.
Ben de.
Hayır.
Tuna'da Tuna'da. Tuna'da
Hayır Tuna.
Hayır.
sonra Emir'de.
Hayır. Emir'de.
Ha Emir'de.
Evet arkadaş, elimde yap, elimde.
Emir'in şansı yok.
Dostlar, dostlar biz yeni hesap açtık diye bu kadar kötü. Normalde otuz üç karakterle bayağı iyiyiz. otuz üç karakter olabilir.
Evet, koltuğu bin kupa falan var.
Emir böyle, böyle tıklasana.
Colt iki bin kupa.
Aynen. Evet arkadaşlar, e, hasta olmasına rağmen siz...
Ya Emir şöyle tıklasana.
Ha. Hayır, şu elmas harcamayın ha.
Ya
Evet arkadaşlar, hedefimiz iki bin elmas almak.
Aa, Bonnie çıktı.
Şimdi
Bonnie çıktı. Evet
Şimdi Tuna'da.
hayır, sen de ben.
arkadaşlar, e,
Ha bende.
sıralama böyle gidiyor ve, e, ve röportaj yaptığımız, yani Ryan benimle röportaj yaptı. Bu videoyu da izlemek istiyorsanız kanaldan bulabilirsiniz. Bir de yüz abonede e, canlı yayınımız olacak. Abone olun.
Canlı yayında kartopu savaşı yapacağız.
Bu kadar.
Oğlum Selim benden daha çok konuştu lan.
Canlı yayında kartopu savaşı yapacağız veya futbol turnuvası yapacağız.
E, veya Brawl Stars oynayacağız.
Eğer e, kartopu eğer kartopu savaşı yapabilirsek kartopu savaşı, eğer e, Brawl Stars'ta
Bir, bir çıktı. Dostlar ve kar yağdığında kartopu savaşı gelecek tabii yüz abone olunca o zaman. Biliyorum Lola.
Allah Lola.
Bağırmayın ya, bağırmayın.
Açtığım ilk kutu şaka mı?
Arkadaşlar e, hedefimizi söylemiştim zaten. Yeni gelenler için bir daha söylüyorum. E, bir dakika Emir.
Arkadaşlar dur bir.
E, hedefimiz bunu almak. yirmi, yirmi, yirmi beş bin yapmak hedefimiz.
yirmi dört bin
Evet, e, yani böyle bir tane ben buldum bunu. Çünkü sürekli elmasımız bitiyor arkadaşlar. Şu an
Ve mega kutuyu yani
Ar
özledik.
yollayacağız gidecek.
arkadaşlar.
bağırma bağırma.
Arkadaşlar hava koşullarına göre şey yapacağız. Eğer yağmurluysa hava futbol çekemeyeceğiz. Eğer güneşliyse hava futbol canlı yayını çekeceğiz.
Arkadaşlar ben bu videolarda
Arkadaş.
Yok hayır.
Eğer eğer hava karlıysa,
Can, hayır oğlum. Canlı yayın kartopu olacak.
Arkadaş. Arkadaşlar ben Zeki özürlü falan değilim.
evet canlı yayın kartopu olacağız.
Sonra da sonra sonra da ve
ya şş, sessiz ya, ben şu an tablet kimdeyse o konuşsun.
sonra ıı, bir saniye.
Bir de video sahibi.
Sonra ıı, ondan sonraki yayınımız da şöyle olacak. Herkes bahçeyi toplayacak. Bro, Brawl Stars'ta kasacağız.
Veya arkadaşlar saklambaç turnuvası yapacağız.
Evet. Veya veya arkadaşlar ee, Brawl Stars'ta hepimiz toplanıp dostluk savaşı yapacağız.
Evet.
Ve mini game'ler oynayacağız.
İşte ben oynamıyorum.
Evet V S falan atacağız.
Mini game'ler oynayacağız falan.
İsterseniz siz de de arkadaş olun, siz de gelin.
E arkadaşlar yorumlara yor,
Evet I D'miz I D'mizi hepsi, hepimizin I D'sini yorumlara bırakıyoruz.
e arkadaşlar I D'nizi yoruma bırakın.
Ben oynamayacağım. Ben tek çekeceğim.
Arkadaşlar yorumlara I D'yi bırakırsınız zaten. Biz de canlı yayın açacağımız için takım kodunu görürsünüz, girersiniz.
Dost Tuna sen tabletini getir, tamam mı?
Ama bize kendinizi tanıtmanızı.
Getireceğim de hayır annemin ben annemin telefonunu getireceğim.
Tamam ben
Neyse bu konuları sonra konuşursunuz.
Baba, ben babam hiç buraya geldi mi?
Arkadaşlar e, şu anda biz bir şey yapacağız.
geldi. Şarj aletini almaya.
Şu anda
Ben de onu dedim bana.
altı bin arkadaşlar şu an altınımız.
evet şu anda altı bin evet ve bir şey yapacağız arkadaşlar. Ryan Tuna.
Evet mini games oynayacağız.
Evet tıklayın. Tıkla tıkla tıkla.
Tıklayın ha. Hadi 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 altın altın.
Dikkat edin mikrofona. Evet arkadaşlar.
Her yer her yer her yer her yer her.
Şurada var ya.
Arkadaşlar hadi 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 hadi
Her yer her yer her
Evet, evet
hadi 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 hadi
yer her yer her yer her yer her
arkadaşlar tıklıyoruz.
hadi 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 hadi
yer. Evet
Oğlum
hadi hadi hadi.
arkadaşlar bayağı tıklıyoruz, bayağı tıklıyoruz, bayağı tıklıyoruz, bayağı
susun susun susun.
Evet arkadaşlar daha bana
tıklıyoruz.
Confirm.
karakter, ay bir karakter çıkmadı ki.
Uy.
Aa, dört yüz
Özür dilerim.
Oha ya.
otuz iki tane.
Karakter çıkmadı arkadaşlar bana hala.
Arkadaşlar Selim Selim şans çok
Senden sonra bende.
Hmm.
şanslı.
Neden?
Hayır, benden sonra Emir, sonra Tuna.
Ben.
Hayır,
Hayır ben.
Hayır Emir.
benden sonra Emir.
Hayır hayır sen Emir. Selim'den sonra Emir, sonra Ryan, sonra ben.
Ya şöyle gidiyor işte.
He. O zaman
Abi Selim valla
Arkadaşlar yalnız ben soda içiyorum.
Sonunda.
elleriyle Lavi.
daha Emir.
Evet gördünüz.
Arkadaşlar ben soda içiyorum.
Evet arkadaşlar e, beyni beyni kadar soda iç.
Elimde yap, el düşürme ya. Hayır. Ya aman aman aman.
Evet.
Sakın elmas harcama. Hep buraya tıklasana ya.
Ya Emir şurayı tıklasana tek.
Hı.
Evet sadece oraya tıkla.
Aa, Edgar.
Aa Edgar kaldı.
Sus sus.
Bağırma ama.
Bağırma. Şimdi hadi oraya.
Emir sen bağırmadan konuşmayı biliyor musun?
Arkadaşlar e, Edgar'a kostüm alalım mı?
Hayır.
Alırız.
Yılan Edgar.
Bu meyve.
Evet.
Mücevherle.
Bu meyve.
Mücevherle. Hayır alalım. Of bo.
Dur bir Edgar'a kostüm alır.
Ya hayır, Tuna alsın, Tuna alsın.
Hayır.
Ben alacağım. Ben benim İngilizcem çünkü iyi.
Tamam Ed.
Hep benim sanki kötü.
Evet arkadaşlar ee, beş bin.
iki yüz doksan.
Ha, Mega Edgar.
Mega Edgar alalım mı?
Hayır oğlum ya.
Oğlum alamıyorum.
iki bin elmas alacağız, sakın onları almayın ha. Bu şey bir tane.
Quick draw.
Hayır alalım.
Hayır oğlum, mega kutu için alacağım.
Orochi Edgar.
Bu yılan Edgar.
Evet.
Ay yetmiyor.
Aga be. Bununla
Elmas
Hayır.
elmas.
alalım. Elmas da alalım.
Sonra alırsınız.
Hayır. Yes, benim, benim hesabım.
Hayır aga. Hayır alma sakın. Sakın ne yapıyorsun?
Tamam almadım almadım.
Tuna da.
Ben de sana boğ çıkarttım.
Var mı? Arkadaşlar bilerek böyle sessiz, sesimiz gelmiyorsa özür dileriz.
O kadar da sessiz konuşmaya gerek yok benim gibi. Bağırma.
Düşünsene birazdan bana Kenji çıkıyor küçük kutudan.
O sırada çıkıyormuş.
Arkadaşlar.
Colette.
Öyle çıktı.
Evet arkadaşlar size size videolar atmaya çalışıyor Ryan sizin için.
Okul yüzünden, okul olmasa, bu kötü okul olmasa.
O, okul olma Okul olmasa. Okul olmasa Nani çıktı. Elimde yap, elimde yap.
Nani?
Bak Ra Emir sakın Ryan bana ağzını kapat.
Oğlum. Kapattım ya.
Bana
Arkadaşlar
Bir de ka
geldi.
hasta hasta video çekiyoruz ya.
kapat.
Evet.
Evet.
Halimize acıyın. Arkadaşlar kutuları sıralayalım. Bizim açtığımız şu an savaş kutusu. Diğeri büyük kutu, en sonunda bilmeyen yoktur mega kutu.
E arkadaşlar oldlar bilir belki kırk dokuz taşa kırk dokuz tane mega kutu gelmişti.
Oğlum ben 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 iki bin on dokuzdan ay ben iki bin on sekizden beri biliyorum.
Evet, ben alacaktım.
iki bin on dokuzdan beri de oynuyorum.
Olmuyor.
E aç işte.
Hesabın hesabını söyleyeyim mi?
Ha? Kimin?
Hesabın e, açılış tarihine bakacağım bu arada. Yalan söylüyor olabilir.
O hesap değil.
Kobra.
Ee, Kobra.
Değil mi? Oğlum Kobra'yı sen kurmadın.
Tam asıl hesabım Only Talha.
Arkadaşlar e, Ryan,
Ya değil.
O daha iyi.
Ryan mik mikrofonu başka bir yere çeksene. Elmasımıza bakalım.
üç yüz altmış dokuz.
Arkadaşlar şu yukarı çek, yukarı.
E, Mecha Edgar falan alabiliyoruz şu an.
Ama hayır.
Alalım. Ya hesap
Hayır.
Bakın üç yüz yetmiş
Almayalım.
ya hesap sizin mi?
sekiz.
Ya ama saçma olur.
Hayır değil ama harbi saçma olur.
Tamam almayalım.
Bu kutudan mesela bu kutudan çıkar.
Sonra alırız.
Bak iki bin alalım. iki bin, iki bin elmas alalım,
Çıkmaz.
iki bin elması aldıktan sonra alalım ama.
sonra yapalım. Evet.
Hayır.
Evet.
Evet.
Evet, e, alalım aga.
Evet.
iki bin elmas çok.
Ka
Evet de. Neyse.
Hayır oğlum iki bin bir bile olmaz.
Kaç altının var? Emir bir basma. Emir basma.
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 sekiz bin.
sekiz bin.
Şanslı.
Dostlar Ems çıktı. Ems çıktı. Ems çıktı. Ems çıktı. Hadi.
Raichu ailesi.
Oğlum biz niye buraya geçtik?
Burası daha rahat.
Arkadaşlar bu fikir kimden çıktı sizce?
Silim.
Benden çıktı.
Aa, oyunu ben yükledim.
Aşkım.
Oğlum bir sus.
Sen de bana yapıyordun aşkım. Aşk olan tırnak. Bizim o...
Şu an şu an rezil oluyorsun, farkındasın değil mi?
Evet.
Evet.
Bunlar rezil oluyor.
Rezil olmuyorum, güldürüyorum.
Evet arkadaşlar.
Tuna. Tuna, şaka, Tuna şaka yaptığını herkes biliyor.
Aa, sen montaj koymuyorsun ki.
Ben beynim var benim.
Ha?
Montaj koymuyorsun hiç, böyle kel olan gülüşü falan.
Değil mi?
Evet, koyuyor, koyuyor.
Evet.
Koymuyor.
Koymuyorum.
Hayır, bazı videolarına koyuyor.
Bakayım.
Kel olan gülüşü.
Hayır koymuyorum.
gülüşü.
On bir.
Beri, beri.
Bende.
Bende, bende. Hayır, bende.
Eroni'nin yap...
Şu koltuğa geçelim ya.
Er Eroni'nin yaptığı şeyleri...
Şu koltuğa sonra sonra
Ben Eroni'nin yaptığı şeyleri yapmıyorum.
Ya mesela örnek koyuyorum. Hiçbir şey koymuyorsun.
Sonuçta editliyorum.
Ama editlerin çok iyi Ryan'ın.
Evet.
İşte onlar montaj değil, işte onlar edit. Komik editleri.
O şey.
Allah.
Dostlar senin... Ha git, gitme.
Hayır.
Ama bir dakika, bir tane kutu açayım.
Hayır.
Gidiyorum oğlum ben.
Açsın açsın. Dostlar.
Bir de bir tane, bir, bir tane, bir tane.
Ondan karakter çıkarsa.
Bir
Hayır.
Ya Selim.
tane oğlum, gidiyorum. Hadi bay bay.
Selim, ben senin kafanı.
Dostlar Selim ay a, yanımızda ayrıldı.
Neyse üç yüz otuz bir oldu.
otuz bir.
otuz bir dönün dönün dönün. Ben sonuçta edit yapıyorum.
üç yüz otuz bir.
Edit daha çok emek gerektiriyor.
Sıra bende. Ha, karakter çıkarana kadar mı?
Ve daha eğlenceli. Mesela benim Cobra Kai editlerim bayağı iyi.
Evet doğru.
Sen Cobra Kai editlerimi izledin mi?
Ben bakmıyorum ki çıkmıyor.
Bazılarını.
Oh.
Oo, Cordelius mu? Ha.
Aa.
Ya aga be.
Gri.
Griffin iyisi yok yine.
Cordelius çık.
Aa, bu kanala gitmiş.
Hayır gitmedi.
Hayır gitmedi kör.
Ha, görmemiş.
Bir oraya niye basıyorsun?
Emire bu arada direkt karakter çıkar. İlk kutudan karakter çıkaran ben. Bu, bu videoya hiç edit koymayı düşünüyor mu?
Evet koyacağım ama
Gır, böyle karakter çıkınca falan kuru kafa.
yok hayır. Öyle editlerde bazı yerleri keseceğim.
O buradan kesiliyor.
Hala çıkmadı ya.
One million hour left.
Huh. Neyse birazcık elmas topladım.
Biraz.
O da altı elmas.
Bir Bak.
O ne oluyor? Bir vuracağım şabalığa git oğlum.
Aa.
Oğlum hala çıkmadı.
Kaç altınımız var? Dokuz. Git lan. Git.
Yapmayın.
Bay çay bay çay çay.
Aa!
Emir şanssız.
Oh!
Stu.
Ver.
Tutuyor. Çok iyi.
Ben de.
Oğlum Stu'nun duruşu gördünüz mü lan?
Çakma Stu. Bence onun ismi Stu değil, çakma Stu oldu.
Hayır, onun adı Putu.
Dur, kaç altın?
A,
Sus sus.
Kaç altın?
Stu'nun adı bin olacak.
dokuz bin sekiz yüz yirmi beş altı.
Ay kessene burada, buraları ya.
Onu alırsak çok güzel olur.
O Angelo.
Angelo.
İnciro.
Angel.
Dur bir dur.
Angel great still
Settings. Music.
Müzik.
<laughs> Dostlar bu ne biçim ses ya.
Oğlum kız sana kız.
Hayır oğlum, iyi iyi.
Kız.
Öyle iyi.
Hayır kız. Hayır çok.
Vallahi.
Aa, aa, ilk defa güzel bir ses geldi kulağıma.
Bu kadar gelsin.
Tam böyle.
Angelo çıktı daha demin Ryan'a.
Evet. Dur bir.
Merhaba. Kuru! Kuru!
Crow çıktı.
Efsanevi! Efsanevi!
Dostlar Crow çıktı.
Efsanevi!
Crow çıktı.
Sıra bende. İnanmıyorum! İnanmıyorum!
Dur bir bir.
İnanmıyorum! İnanmıyorum.
Dostlar, ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.